Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde Ömer ve Tahir vicdanı hayatlarından tamamen çıkartmak isterken ne yazık ki Ömer farkında olmadan yeni bir krizin fitilini ateşlediğinin farkında olmayacak. Diğer taraftan Hakan'ın yaşattığı türlü acılara göğüs geren Nisa, bardağı taşıran son damla olduğunu hissettiği büyük kararın arefesinde babasından gördüğü destek sayesinde daha da yüreklenecek. Hakan ise Nisa ve çocuklardan öyle kolay kolay vazgeçmeyecek. Öte yandan vicdan boş durmayacak. Bir taraftan Tahir'in, diğer taraftan da Ömer'in huzurunu kaçırmaya devam edecek. Fakat vicdan ve Tahir arasında büyük yüzleşme yaşanacak. Tahir iyice köşeye sıkışacak. Dengeler iyice bozulacak. Analizimiz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.